Burakcan Özkan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çekeceğimiz araç yeni Renault Captur. Daha yeni geldi. Şu an günlerden on dört Kasım. Bu aracın arkadaşlar e, şu an anlık fiyatı belli oldu. Cumartesi günündeyiz. Bu aracın şu an fiyatı üç yüz yetmiş bin T L bir fiyatı var aracın. Araç görüntü olarak gayet iyi bir görüntüye sahip. Yani diğer Renault Captur'dan çok farkları var. Şöyle göstereyim. Bakın buralarda hava kanalları falan var. Sis falan değil bunlar. Şöyle C sütunu var. Yani C şeklinde farları falan var. Gayet güzel. Ortada bakın şöyle siyah parlak detaylar var. Gayet güzel. Araç e, çift renk diye geçiyor bunlar. Yani yukarısı siyah olduğu için, gövde rengi farklı olduğu için çift renk diye geçiyor. Yani görüntü olarak çok iyi bir araç diyebilirim. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüzde zaten yandan gayet iyi bir görüntüsü var. Şu şekil. Bakın buradan daha net gösterebilirim size. Hem bu aracın yol tutuşu için buralara hani hava girişi olduğunda aracın daha iyi yola oturmasını sağlıyor. Burada jantımız var. iki yüz on beş elli beş on sekiz. Şöyle tekrardan göstereyim. Bugün Renault Buhar'dayız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada şöyle göstereyim. Bakın araçlar gelmiş. Hani Tekirdağ Çorlu çevresinde olan arkadaşlar gelip araçları inceleyebilir. Fiyat sabitlemesi falan yapıyorlar. Şuralarda siyah parlak detaylar kullanılmış. Burada keza öyle. Şöyle görüntüsü gayet iyi. Şöyle bir içine geçelim. Ben demin içinde biraz oyalanmıştım. Şöyle bilmiyorum net görünmüyor arkadaşlar. Ama şöyle bir ekranı var. Şöyle direksiyon. Burada şöyle göstereyim. Ayarlamalar falan yapabiliyorsunuz. Yani far ayarı buradan yapılıyor. Bu şerit takip asistanı. Burada cam açma, cam kapatma var. Ayna ayarımız var. Gayet güzel. Şöyle hafif sert. Buralar yumuşak arkadaşlar. Buralar da yumuşak. Aracımız start stoplu. Otomatik bir araç. Şöyle göstereyim. Aracın e, görüntüsü gayet güzel arkadaşlar. Biraz sonra arkasını falan da göstereceğim. Araç bir üç yüz elli beş beygir. Araç e, şu an araç hakkında çok bir bilgi yok elimde maalesef. İnternetten araştırdığım şekilde size bilgi veriyorum. Yani videoyu yeni çekeceğim. Büyük ihtimal eve gidince direkt paylaşacağım. Pazar günü yüklenmiş olur. Onu bir söyleyeyim. Pazar günü saat altıda videoyu yükleyeceğim. Hem videonun içinde söyleyeyim hem tarihi belirtmiş olayım ki hani videonun eski olup olmadığını oradan anlayabilirsiniz. Şöyle bir ekranı var. dokuz nokta üç inç.
Gayet güzel. Burada aracın şuradan start stop. Burada park asistanı. Burada üç yüz altmış. Burada açma kapatma tuşu. Aracımızın direksiyondan F bir kulaklıklarını görebilirsiniz. Burada sağda, solda. Hız sabitleme, ses açma, ses kapatma gibi özelliklerin hepsini direksiyondan yapabilirsiniz. Burada dijital klima ayarlarımız var. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Normal klima, cama verme. Şu aşağıda bir adet A U X, iki adet U S B girişimiz, bir adet de çakmaklığımız var. Gayet de burada geniş bir alan var. Şöyle telefon, ruhsat falan her şeyi koyabilirsiniz. Geniş. Özellikle otomatik vites tasarımı çok iyi arkadaşlar. Yani hmm, Audi karışımı bir şey. Mesela çok yukarıda olmuş şekil gözüküyor yani. Şöyle, şöyle göstereyim yandan. Havada yani arkadaşlar. Gayet güzel bir görüntüsü var. Yani bunun altında da yer var. Şöyle göstereyim. Elimi koyduğum yerde de buraya da eşyanızı falan koyabilirsiniz. Burada start stop'umuz var. İki adet bardaklık. Şu kolçağı açabilirsek şöyle açalım. İçi de gayet derin arkadaşlar. Yani bileğe kadar geliyor. O da güzel, geniş bir alana sahip. Torpidonun içi de geniş. Ya ben buralarda şeyi seviyorum arkadaşlar. Ee, genelde Golf'te oluyor ama e, kadife, yani kadife kaplama oluyor yani buralar. Hem ses yalıtımı için daha iyi oluyor. Yani normal boş benim pek hoşuma gitmiyor diyebilirim. Burada mesela sos var. Bu ülkemizde geçerli değil diye biliyorum ama en son çünkü Skoda bayisinin yetkiliyle görüştüğümde bu ülkemizde geçerli olmadığını söylediler. Burada sunroof açmayı kapatma tuşu. Şöyle. Aracın görüntüsü böyle. Şöyle güzel bir görüntüsü var. Ne pek şuradan mesela bakın buraya gayet iki tane yarım litre pet şişeden beş altı tane sığdırırsınız yani. Geniş bir alana sahip. Şöyle göstereyim. Aracın şöyle yandan görüntüsü. Şöyle arkaya geçelim. Arkaya geçtiğimizde şöyle görüyorsunuz. beş parmak. Şimdi hiç ileri geri yapmadım. Demin bindi bir araca. Şöyle bir görüntüsü var. Koltukların spor. Buralar da böyle. Gayet güzel ve hoş. Buralar yumuşak. Buralar sert. Buralar da gayet güzel. Şuradan şöyle bir görüntüsü var.
Şöyle gayet burası da geniş arkadaşlar, yani baş mesafesi için gayet geniş. Şöyle gösterebilirim. Arkada şöyle bir çakmaklık, iki adet U S B. Burada havalandırmalarımız var. Burada yine şöyle gözlerimiz var. Onlar da gayet iyi. Arkada kolçağımız falan bulunmuyor arkadaşlar aracın. Şöyle göstereyim. Arkada kolçak falan yok. Şöyle arka tasarımından bahsedeyim size. Gayet güzel bir tasarıma sahip. Şöyle far tasarımları falan. Yukarıdan sunroofuyla gayet güzel. Burada bir adet egzoz çıkışı verilmiş. beş yüz elli litrelik bir bagaj hacmine sahip. Şöyle göstereyim. Ya önde arkada arkadaşlar e, koltuklar ileri geri olabiliyor. Şu an e, saat geldiği için, kapanma saati geldiği için bayinin biraz daha acele ediyorum. Şöyle bir görüntüsü var. Bakın gayet güzel bir görüntüye sahip yandan. Yani şu çok iyi. Şu görüntü çok iyi arkadaşlar. Bakın size hatırlamışken hemen göstereyim. Şuradan böyle yaptığınızda geri gitmiyor şu an ama normalde buradan ileri geri yapabiliyorsunuz. Zaten bunu bayağı geri çektikleri için geri gitmiyor. İleri gidiyor hafiften ama geri gitmiyor. Yani bunu sonuna kadar ittirmişler. Koltukları falan yatırdığınızda da bin iki yüz litrelik bir bagaj hacmine sahip oluyor. Şöyle göstereyim. Yandan görüntüsü. Yani videoyu ilk fiyat belirleyen kanallardan biri olacağız galiba. Çünkü birkaç tane video var. Çoğunda e, fiyat falan belli değil. Şöyle göstereyim. Araç güzel, hoş olmuş. Bakın burada detaylar falan var. Nikelajlar. Onlar da çok iyi duruyor. Gayet güzel. Zaten geri görüş kamerasının yerini de göstereyim. Tam orada. Ya benim hoşuma gitti. Bana burada spor detaylar verilmiş. Bakın. Piano Black. Yukarıda detaylar devam ediyor. Sunroof olmasından dolayı aracın görüntüsü gerçekten güzel olmuş diyebilirim. Böyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Yani gayet şık bir araç diyebilirim. Yani yanındaki şu aksesuar falan sağda ve solda bulunuyor. Şöyle göstereyim. Bu arada Captur'un yanı sıra Koleos'u da göstermeden edemeyeceğim. Şöyle bir görüntüsü var Koleos'un. Daha beş yüz bin T L fiyatı var. Şöyle göstereyim. Koleos'un içi de böyle arkadaşlar. Gayet şık.
Şöyle göstereyim arkadaşlar Koleos'un içini. Arkası da böyle gayet şık bir görüntüye sahip. Yani yarım milyonluk bir araç. Bunların lastiği de on dokuz inç. Şöyle bir çelik jantla geliyormuş. Bu da gayet güzel. Şöyle çekeyim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abi kolay gelsin. Tamamdır abi, çok sağ ol. Tamam abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani daha e, fiyatlar tam açıklanmadı. Sağ olsun abi yardımcı oluyor. Biz de elimizden geldiğince size video çekmeye çalışıyoruz. Şu an yani direkt e, şöyle söyleyeyim size, işten çıktım direkt geldim. Yani direkt geldim, video çekmeye çalıştım. Normalde bayiler altıda kapanıyordu. beşte kapanacakmış. Benim e, sonradan haberim oldu. Yani dörde elli geçe söylediler bana bunu. Direkt bir videoyu çekmeye başladım. Sağ olsun e, abiler beşe kadar beklediği için yani videomuzu çektik çok şükür. Biraz hızlı bir video oldu ama yani elimizden geldiğince aracı güzel bir şekilde size tanıtmaya çalıştım. Şöyle görüyorsunuz zaten burada bütün arabalar duruyor arkadaşlar. Bakın. Megane şöyle. Demin e, mesela şey e, ikinci el falan da soruyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Yani bir iki Comfortline Golf bile arkadaşlar şu an e, iki yüz bin bandında. Onu bir söyleyeyim size. Yani sıfır olarak da Megane galiba demin sordular. E, iki yüz otuz bin T L falan dediler. Yani Megane'ın piyasası da yükseliyor. Yani bütün araçların piyasası yükseliyor. Eğer hani bu videoyu izlediyseniz bundan önce Sembol'ün videosunu çekmiştim. O videoyu da izlerseniz orada Sembol'ün e, kaç para olduğunu falan görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.